Selamlar Mavros, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir site inceleyeceğiz. Bu video gerçek arabacılar ve modifiyeciler için. Hiç uzatmadan göstereceğim. Daha fazla gelmesini istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Başka modifiyeler de yapmamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın ve başlayalım. Şimdi sitemiz bu. 3D Tuning sitemiz. Ben daha önce kayıt yapmıştım. İstiyorsanız siz de yapabilirsiniz. Şimdi kayıt yapmakla kayıt yapmamak arasında şöyle bir fark var. Yine arabaları modifiye edebiliyorsunuz ama kaydedemiyorsunuz. Ama kayıt yaptığımız zaman zaten yaptığımız arabaları falan kaydedebiliyoruz. Zaten videonun devamında neden bahsettiğimi anlayacaksınız. Ve başlayalım abicim. Evet, arabalar bunlar. Burada madeni diyor, yani Mustang madeni falan. Burada şey var. Honda Civic var. Subaru var. Kanka biz ne inceleyeceğiz biliyorsunuz. Bugatti bile var burada. Mazda RX-7'yi modifiye edeceğiz. Ama her nedense burada telif hakkı falan var, bilmiyorum ama Cowboy JL. Yani RX-8 demek yerine farklı isimler koymuşlar. Aslında bu arabanın orijinali RX-8. Evet, araba geldi. Arabamız bu. Şimdi ilk başta bir parçalarla başlayalım. Body kit. Yani abi body kit deyince benim aklıma eski tarz gelmiyor ya. Biraz daha güzel bir body kit olsun. Mesela kaslı duruyor. Biraz daha sportif duruyor. Bu gayet güzel. Başka var mı? De bu varmış. Yok abi, hoşuma gitmedi bu. Birbirinden farklı farklı modifiyeler var. Siz de zaten bu siteyi incelemeye başladıktan sonra bunlara bakabilirsiniz. Yani fena değil. Bu da fena değil. Ama ilk baştaki daha güzeldi bence. İlk baştaki daha güzel abi. Böyle daha iyi. Şimdi bir de şöyle bir olayımız var. Böyle hazır body kit çekip eklemeler çıkartmalar yapabiliyoruz. Ama body kit çekmediğimiz zaman direkt kendimiz ekleme yapıyoruz. Eğer beğenirseniz bir sonraki videoda öyle yaparız. Ama şu anlık hızlı davranmak için bu şekilde body kit çektik. Ama bu body kit de gayet güzel abi yani. Jantlarla başlayalım. Bu RX-7 bir drift arabasıdır. Sportif bir arabadır ve drift arabası. Güzel bir jant gerekiyor onun için. Yani biraz da standardın dışında bir şeyler kullanalım derim ben. Çok standartlı üçgen jantı ama bu da fena değil gibi yani. Bence RX-7 en uygun jant budur. Ön taraftaki seçtiğimiz jant arka tarafa da uygulansın mı diyor. Uygula abi diyelim biz buradan. Aynı fren sistemini arkaya takıyoruz. Delikli fren diskleri her zaman daha iyidir. Daha hızlı soğur. Lastikler. Şimdi drift lastikleri olduğu için biz tabii ki de Toyo Tres takacağız. Evet efendim, lastikleri de taktık. Biraz da geniş bir lastik mi taksak acaba ya? Fena değil gibi. R8 R8 nasıl? Bu iyi ya. Bu yağlı iyi. Bu kalsın ya. Bu gayet güzel. Şimdi biz burada body kit çektiğimiz için bu tamponları takamıyoruz. Eğer body kit çeksek bu tamponlardan takabilecektik. Bana göre çektiğimiz body kit'in tamponu daha iyi abi. Ne takabiliyoruz? Bunlardan da bir şey takamıyoruz. Bundan da bir şey takamıyoruz. Çünkü var zaten bizim ve gayet de güzel. Plaka niye takamıyoruz onu anlamadım işte. Ama takabilsek tabii ki Ya şu ya da şunu takardık. Evet, farlar. Farlar bu şekilde olması lazım bence. Çünkü çok havalı duruyor. Bu şekilde olunca da sadece havalandırması oluyor. Birazcık sportiflik ve estetiklik olsun arabada. Full artı full performans arabası olması şart değil. Üretip fabrikaya vermeyeceğiz bu siparişi. Buna gerek yok. Motor standart Wanken zaten. Abi şimdi buna ne gerekiyor? Tabii ki karbon fiber kaput gerekiyor. Kaputu sökebiliyoruz. Motoru gözüküyor. <laughs> Çok iyi lan. Ben arkaya da böyle RX-8 motoru koyarım. Motor sesi koyarım arkaya bir. Biraz daha gerçekçi bir havası olsun. Bu gayet iyi, ideal. Şu gayet iyi ya. Zaten buradaki karbon fiber detaylar da çok yakıştığı için bunu kullanayım dedim. Ya bu parçalarda bu da kaputlar işte. Ne buraya ekleme yapıyor. Hatta şu şekilde gösterelim. Yani olmadı bana soracak olursanız. Sade kaputlar için. Yani mesela bir eğer biz bunu tercih etseydik oradan ekleme yapabilirdik. Ama bizim tercihimiz her zamanki gibi bu. Koltuklar. Biraz daha sportif olsun abi koltuklarımız. Yarış koltukları. Bu da pist koltuğu olarak geçiyor zaten. Bu ne lan böyle ses sistemli koltuk. Arkadan nitro olan koltuk. Kafes olsun mu? Güvenlik önemli abi. Yok. Camı da delme yani. Camı da bozma. Kafes olsun ama RX-7'nin standart aynası güzel bence. Hiç değiştirmeye gerek yok. Motor havalandırması, buna da gerek yok. Biz bütün motorun sıcaklığını buradaki ızgaralardan çıkartıyoruz zaten. Buradan hava giriyor, motor soğuyor, sıcaklık buradan çıkıyor zaten. Buna da zaten gerek yok. Bu çamurluklar da gerek yok. Zaten bizim gayet güzel çamurluklarımız var. Yan etekler aynı şekilde. Arka tampon hiç gerek yok. Ama güzel parçalar var. Değiştirmek istediğim parçalar var ama biz de bunu yapamıyoruz zaten, gerek de yok. Standart egzozu kullanıyoruz. Başka hangi tarz egzoz var? Tek bu var galiba. Diğerlerini kullanamıyoruz. Egzozlar bu. Çift egzoz falan var da dörtlü egzoz olsa güzel olurdu iki tarafta. Heh, bunu takabiliyoruz en azından Allah'tan. Bak şu yan kanatları şunu taksak burada gelen rüzgarları buradan yönlendirebilir. Bunu takınca ne olur? Nasıl olur? Şöyle gözüküyor. Küçükmüş. Beğenmedim. Yok abi. Bence en iyisi bu. Biraz daha keskin hatlara sahip oluyor. Bunu da takamıyoruz. Ya ben biraz daha hızlı bir şey olsun ya çok uzatmak istemediğim için çok parça takamayacağımız bir şey seçtim de, yani bizim plakalık da böyle kare olduğu için, plaka bölgesi kare olduğu için böyle düz plakalar takamıyoruz ama kare plakalar var, onları da takamıyoruz. Yok abi, hiçbirini takamıyoruz. Paraşüt drag arabası değil sonuçta. Tekerler. Heh, şimdi gelelim spoiler abi. En önemli kısımlardan biri de bu. Yok yok. Bir de şu var. Yok abi ya.
Yok arkadaş. Yok yok.
Ya karbon bir şey olsun ama çok abartı spoilerları da ben arabalar böyle arabalara yakıştırmıyorum ya. Bir takıyorlar şöyle spoiler amına. Ne alaka böyle spoiler şimdi? Arkanı rahat görürsün ona okey de yakışmıyor abi, abartılı. Ha bu olabilir ya, fazla büyük ama bunun küçüğünü bulabilirsek okey yani. Ya sadece yan tarafları değişmiş. Abi bence en ideali bu. Bu tarz bu arabaya. Şimdi farlar. Biz bir farları açalım. Beyler bir farları açalım, ışıkları açalım bir.
Tamamdır. Açtık ışıkları. Şimdi de arka farları değiştireceğiz. Bu full LED. Bu biraz daha neon. Bu da LED. Biraz Ferrari, biraz Lotus, biraz da RX-8 tarzı böyle bir arka ışık. Bu da LED aslında ona bakarsan ama en iyisi bence şu. Aynen şu. LED neon tarzı. Ön tarafa şey yapıştıralım mı? Toyota Racing'ini yapıştıralım. Bir de şöyle bir şey olsun. Ya da şöyle yapalım. Şu şekilde yapalım. Çok iyi oldu. <laughs> Ön cama yapıştırdık. Desen ekleyelim mi? Yani bilmiyorum. Şu nasıl? Gözükmüyor kanka. Boş ver. Yan tarafa gerek yok. Arka tarafa da gerek yok. Tamam, araba bitti şu anda. Yarış çizgileri falan her şey okey. Şimdi rengine gelelim. Dış mekan. Evet. Renk çeşitlerine bakalım. Parlak, mat, bir de yanar döner tarzı var. <laughs> En sevdiğim araba rengidir bu arada yanar döner. İki renkli, üç boyutlu renk ortaya çıkıyor. Beyaz yapalım. Oy, fena görünüyor var ya. Güzel oldu lan aslında. Ama buna ne yakışır abicim? Kırmızı yakışır bu RX'e. Peki ya biz bunu krom yaparsak bu yanar döneri. Geçtik mi lan kromu? Silver diyelim. Oha. Bence gayet ideal araç oldu. Bence iyi. İç tarafta kırmızı. Ama keşke içine falan girebilsek, bir start falan verebilsek çok güzel olurdu. Tadından yenmezdi gerçekten. Ama en fazla dışarıdan modifiye yapabiliyoruz. Bence gayet ideal oldu. Şimdi gelelim size anlattığım noktaya. Kayıt olursanız ne olur, kayıt olmazsanız ne olur? O kısma gelelim. Biz bunu kaydetmek istiyoruz kardeşim. Kaydet diyelim. Ayarlara kaydediliyor diyor. Bak filtrele diyelim veya filtrelediğimiz zaman da işte normal şey renklerini falan filtreleyebiliyoruz. Peki biz bunu şablonlarsak ne olur? Şablonlarsak da böyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Bak mesela bundan çok güzel bir duvar kağıdı olur. Bundan güzel duvar kağıdı olur. Bak karanlık mod falan var. Başka nasıl şablonlar var onlara da bakalım. Gayet ideal abi. Arka planı değiştirebiliyoruz bu arada. Evet bu şekilde. Benim bu site çok hoşuma gitti. Daha fazla bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız ve farklı araçları modifiye etmemi istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Bir sonraki videoda hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz.